Geldiniz. İçinde logaritma kuralını bilmeyi de gerektiren bir türev sorusu var. Başlayalım hemen. Fx şu şekilde bize tanımlanmış arkadaşlar. 9 üzeri log 3 tabanında kök x kare eksi 2x artı 3 olduğuna göre y eşittir fx artı 2 fonksiyonu üzerindeki x eşittir 1 noktasında çizilen teğetin eğimi. Teğet eğimi dediğimiz zaman zaten bunu çok tekrarlamıştık. Teğet eğimi, hatta direkt eğim diyebiliriz. Eğim dediğimiz şeyin biz türevle ilişkili olduğunu biliyoruz. Bu fonksiyonun bir noktasındaki teğet eğimi bu fonksiyonun bir noktasındaki türevini alalım. F türev x artı 2, içinin türevi zaten 1'dir. Bunun türevi bu. 1 yazdığım zaman da yani f türev 3 istenendir. Bu bir noktasındaki teğet eğimi. Dikkat edin, fx'in bir noktasındaki demiyor. Fx artı 2'nin bir noktasındaki teğet eğimi. Aradığım bu. Şimdi fx'i daha düzgün bir hale getirmem lazım. Onunla ilgili şu bir logaritmik kuralı hatırlatmak istiyorum şurada. Onu da şöyle bir afilli değişik bir renkle aktarmayı düşünüyorum. Bakalım. Şimdi logaritma ile ilgili burada bilmemiz gereken kural şudur arkadaşlar. A üzeri bir sabit sayı. Sabit sayının üzerinde bir tane logaritmik fonksiyon tanımlanmış. Logaritma A tabanında K. Bak, bir sayının üstünde logaritma var. O sabit sayı ve üzerindeki logaritmanın tabanı aynıysa bunlar gider. Kural gereği yukarıdaki sayı kalır. Bu hatırlatma yine aynı değil. O zaman şöyle yapalım. Sen de şunun bir düzeltmesini yapalım. Şöyle yazabilir miyim ben bunu? 9 nedir? 9 3'ün karesi, o bağlantıyı kurmaya çalışıyorum. 3 üzeri 2'dir. 3 üzeri 2'nin bilmem şununcu kuvveti. Üstün üstü çarpılmaz mı? Evet. 2 çarpı, hatta üşenmeyeyim. Şuraya yazayım. Üstün üstü çarpılır. 2 çarpı logaritma 3 tabanında kök logaritma 2 tabanında 3 tabanında kök x kare eksi 2x artı 3. Logaritmada şu üst başa geç düştüğü gibi baştakini de şuraya üst olarak ben alabiliyor muyum? Alırım. Çok güzel. Karesi. Karenin kökle birbirini götürdü. Kural gereği bak sabitle logaritmanın tabanı da gitti. Benim fx dediğim ifadem en son ne olarak elimde kaldı? Dikkat, kök gitti, bu da gitti. X kare eksi 2x artı 3. Şimdi amaç ne burada? Zor soru değil ama şu kuralı bilip bilmediğini ölçmen lazım burada. F3, F türev 3'ü arıyordum. Türevini alayım. Fx'in türevi nedir? 2x eksi 2. Buna bağlı olarak da x yerine 3 yazarsam f türevi 3. 3 kere 2 6. 2 çıkar 4 oluyor arkadaşlar. Kuralı tekrar etmiş oldum. Hem logaritma hem türev. Cevap Denizli.